Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Eda. Bugün arkadaşlar Livetopia yine güncelleme geldi. Hep Livetopia neredeyse her hafta güncelleme geliyor arkadaşlar ve ben de yetiştiremiyorum neredeyse güncelleme videolarına arkadaşlar. Ve bu sefer dondurma dükkanı geldi oyuna arkadaşlar. Şöyle hemen bir bırakalım. Ay. Bırakalım şöyle şu animasyonumuzu. Evet. Oo. <laughs> Biri tren sürüyor arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen topluluğa giriyorum. Topluluğa giriyorum. Şöyle bakalım. Doğutopya. Bakın arkadaşlar. Tüm sürprizi gitti ya. Herkes almış ki evi. Tüm sürprizi gitti. Ay. Şöyle en zirveye kimse olmadan iki tane ev gelmiş arkadaşlar. Bir tanesi VIP. Arkadaşlarınız olsun veya ki arkadaşınız olsun veya ki VIP arkadaşlar, ben çağıracağım VIP olmak için. Arkadaşlar bir sürü arkadaş davet ettim ancak olmuyor. Maalesef ki ve ben de yeni gelen bu tatlış mı tatlış evi alıyorum. Arkadaşlar böyle boyumuzu ben büyütmek istiyorum. Büyütmek istiyorum yalnız. Hemen büyütelim şöyle. 0.5 yapalım. Ay 1.5 yapalım. Şimdi arkadaşlar dondurmacı dükkanı. Böyle bir yer var arkadaşlar. Burada sandalyeler vesaire. Burada bir mutfağımız var arkadaşlar ve burada kasiyer var. Hemen şöyle kasiyer. Evet efendim, ne isterdiniz? <laughs> Burası buraya girilmiyor. Böyle bir mutfak arkadaşlar. Livetopia bilenler bilir. Ay. Aa! Arkadaşlar burası o evin yeri. Arkadaşlar böyle bir odamız var böyle evimizde. Şimdi buraya giriyoruz. Burası çok tatlı bir ranza var. Arkadaşlar bakın. Kardeşim ben üstümü değiştireceğim diyorsun. Hiç aşağıya inmeden çıkar çıkar üstünü değiştiriyorsun. Ah. Üstünü değiştiriyorsun. Aa.
Bunun içi garipmiş. Güzelmiş yani içi. Ya, aa, kapısı açılabiliyor mu? <laughs> Ben bunun yeni farkına varıyorum. Hiç bakmadan. Cam yine mi? Öyle. Hiç aşağı inmeden yapabiliyorsunuz. Ama burada çocuk yataktan çıkmak zorunda kalıyor ve burada şöyle giyiniyor. İşte üst avantajları. Burası büyük ihtimal tuvalet. Evet. Burası da çok tatlı bir tuvalet. Oyun niye hep bug'a giriyor? Ve böyle küçük bir evimiz arkadaşlar. Buradan da gördüğünüz gibi restoranımıza çıkıyor. Arkadaşlar bu videoda ben size hem bu evi tanıttım hem bu. Bir saniye, üst kata çıkılıyor. Bitmedi. Oo, üst katta da yenilebiliyor. Aldığımız dondurmalar arkadaşlar çok güzel. Çok güzel ya. Ben böyle bir restoranımın olmasını isterdim arkadaşlar. Hem böyle restoran açıyorsun. Sonra bir bakıyorsun. Ha, kapanma saati geldi. Hemen şöyle geçiyorsun. Aa, burada da evin oluyor. <laughs> Çok güzel bence. Evet. Şimdi arkadaşlar ben hatırlarsanız böyle çok güzel prenses evine benzeyen bir evimiz vardı. Bu ev. Bu ev arkadaşlar. Ben bu evde gizli bir yer buldum. Ay. Ay. Ben burada gizli bir yer buldum arkadaşlar. Hemen sizlere de göstereyim. Şöyle en üst katlara çıkıyoruz arkadaşlar. Burada hatırlarsanız bir havuz vardı. En üst katlarda çok gizli bir yer buldum. Şimdi arkadaşlar buraya gidiyoruz. Buraya giriyoruz. Burada değildi ya. Burada değildi. Arkadaşlar şimdi hatırlarsanız bizim burada giriyorduk ve böyle bir oda vardı. Ve burada bir merdiven vardı. Merdivenden yukarı çıkıyorduk. Ve burada da kilitli bir oda var arkadaşlar. Bakın. Açmak için bir anahtar ihtiyacım var diyor. Bunun anahtarı nerede diye sorarsanız arkadaşlar şöyle balkona çıkıyoruz. Ve buradan da en üst kata çıkıyoruz. Buradan şöyle zıplıyoruz. Ay. Buradan şu tırmanma şeysi gelmesin. Şuradan zıplıyoruz ve arkadaşlar bakın. Burada bir anahtar var. Tam burada.
Bir anahtar var arkadaşlar. Sizce bu anahtar nereye açıyor acaba? <laughs> Tabii ki de arkadaşlar o gizli odayı açıyor. Şimdi. Dım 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 dırım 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 dım. Demin bak oldu. Dım dırım. Dırı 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 dırım. <gasps> Ben kesinlikle içeriye girmedim arkadaşlar.
Kanalıma hoş
Arkadaşlar şimdi bunun üzerine çıkabiliyoruz. Ve böyle gezebiliyoruz. Çok güzel. Bakın şöyle. Heh. Böyle üstüne binebiliyoruz arkadaşlar. Çok tatlı. Burada böyle mantarlar var. Çok tatlı böyle resimler var duvara doğru. Ve burada da oturup dinlenebiliyoruz. Bence çok güzel bir yer olmuş. Böyle de çıkılabiliyor arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel bir yer gerçekten. <laughs> Bir saniye. Oo, şöyle hemen şurada bir. Oo, burada merdiveni ilk defa görüyorum orada. Nerenin merdiveni? İnanamıyorum. Jet ski vardı değil mi burada? Jet ski. Heh. Güzel ışıklar. Bir saniye. Şunu açmadan geçebilecek miyim? Çok merak ediyorum. Hayır. Bunu illa aç diyor. Bunu illa açacağız arkadaşlar. Uuu. Burası ne? Arkadaşlar yeni gelen ev. Şimdi o evi kilitlemeseydi. Neyse kilitlemediyse o adam arkadaşlar evini. Size kesinlikle bu evi göstereceğim. VIP olan ev arkadaşlar bakın. Bu VIP ev galiba. Bu VIP ev. Hemen gitmem lazım. Koş koş koş. Allah'ım ne olur evini kilitlememiş olsun. Dur, dur, dur. Evini kilitlemiş. Bakın arkadaşlar giremiyorum. Bu arada Robux'tu galiba. Of, eve bakın arkadaşlar ya. Yuh. Yuhun ötesi. Yapım halinde yazıyor.
Arkadaşlar burası 1000 Robux, yani bu adam bu evi 1000 Robux'a almış. Arkadaşlar Robux'lu olduğu doğru mu ona bakıyorum. Üstüne tıklıyorum şu anda. Olmuyor. Şimdi hemen evime gidiyorum. Evime ışınlan. Heh, ışınlandım. Farklı bir gizli yer var mı diye araştıracağım arkadaşlar sizler için. Evde farklı kilitli bir yer yok. Onun yüzünden farklı bir gizli yer olduğunu düşünmüyorum. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.